dört günlük sokağa çıkma yasağı kapsamında Anadolu ve Avrupa yakasında on dört bin beş yüz ton asfalt serim işlemi yaptık. Kritik noktalarımızı seçtik İstanbul genelinde. Buradaki asfalt çalışmalarımızı normal şartlarda on on beş günde yaptığımız yeri bir gün veya iki günde bitirip tamamlıyoruz. Bu bize büyük bir avantaj sağlıyor. Hem vatandaşlara rahatsızlık vermiyoruz, hem trafiğin çok yoğun olduğu yerde trafik olmadığı için çok şa-, teknik şartnameye uygun bir şekilde daha sağlıklı, daha sağlam asfalt imalatı elde ediyoruz.